Merhaba arkadaşlar, Canım Hocam Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte cümlenin ögeleri sorularını çözüyoruz. Hem de en yeni nesilinden. Önce bir bakalım kimler varmış bir. Emre Fadik, Ömer Faruk, Merve burada, Elif Su, Merve, Aynur. Selamlar Tülay, hoş geldin. Ali Baran, hoş geldin sen de. Evet, ben varım bugün. İrem sen de hoş geldin. Aynur'muş adın ama İrem. Peki. Öykü sen de hoş geldin canım. İsimsiz insan Feruze'ymiş. Hoş geldin. İyiyim Ela'cığım. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün hava güzel böyle. Birazcık enerjimiz yüksek. Selam Elif Su. Hakan selam. Cuma günü İlayda Hoca gelsin dediniz. Ben de dedim ki bir geleyim bakayım neler oluyor burada. Bir değişiklik olsun. Selam Bugatti. Hoş geldin. 2 gün sonra kopacağız. 2 gün sonra ne var 2 gün sonra? Niye kopuyoruz? Ne varmış ki 2 gün sonra? Neden kopuyormuşuz 2 gün sonra? Benim bir bilgim yok. Sude selam. Ali Baran niye kopuyormuşuz 2 gün sonra? Söyle bakalım. Selam. He, sokağa çıkıyorsunuz. Doğru. Sizin bir sokağa çıkma şeyiniz var değil mi? Doğru. 11 ile 3 arası herhalde biraz bir çıkıyorsunuz aynen. Saklambaç yazmış yine Emre. Keşke kafanı koparsam Emre. Neyse bakalım. Biraz sohbet muhabbet. Şimdi de ders. Öncelikle cümlenin ögeleri işliyoruz biliyorsunuz. Size birazcık yeni nesil soru hazırladım. Biraz da normal soru hazırladım. Önce bir çözelim. Şimdi ben başlayacağım, soruyu falan okuyacağım ama sizinle birlikte çözmek istiyorum. Yani soruları siz cevaplayın. Yanlış yaptığınız noktada devreye ben gireyim istiyorum. O yüzden herkes şöyle biraz odaklansın bakalım. Şu kaç dakikamız var? 17-18 dakikada sadece kendinizi cümlenin ögelerine vermenizi istiyorum. Bakalım kimler doğru, kimler yanlış yapıyorlar. Hadi bakalım başladık. Şimdi diyor ki yalnızca bu bilgilere dayanarak aşağıdaki cümlelerin hangileri sanatsal bir metinden alınmış olabilir? Ne demek istiyor bize bakalım. Türkçe söz dizimine göre yüklem cümlenin sonunda bulunur. Tamam, yüklemin genellikle cümlenin sonunda bulunduğunu biliyoruz biz. Günlük konuşma dilinde ve bazı sanatsal metinlerde yüklem cümlenin herhangi bir yerinde olabilir. Yani konuşma dilinde ve sanatsal metinlerde cümlenin başında, sonunda ya da ortasında yüklemimiz bulunabiliyormuş. Bakalım şimdi. Bu ağaç nemli ortamları sever. Sevmek benim neyim? Fiilim aynı zamanda yüklemim. Bu zaten nedir? Kurallı bir cümledir. Yüklemin sonda olduğunu buldum. Bunun sanatsal bir metinden alınma ihtimali yok. Aslında bir alıştırmadır Umut. Umut burada benim yüklemim değil.
Burada benim neyim yüklemim arkadaşlar? Alıştırmadır tabii ki de. Yüklemim nerede bulunmuş? Ortada bulunmuş. İşaretledik 2'yi. Gelmiş geçmiş en yaşlı insandı. En yaşlı insandı benim neyim? İsim soylu bir yüklemim. O zaman bunu da eledim otomatik olarak. Balık çıkmadığı zaman yanaşmıyorlar temizliğe. Yanaşmıyorlar benim neyim? Yüklemim arkadaşlar. Yine devrik bir cümle olmuş ve yüklemim nerede bulunmuş? Ortada bulunmuş. O zaman cevabım otomatik olarak 2 ve 4 olmalı. Bravo. Herkes C demiş zaten. Tebrik ederim arkadaşlar sizi. Cevabımız Ceyhan'dı. Evet, bravo. Bir taktik buldum. Hafta içleri 20 sayfa, hafta sonu sayısal Türkçe mesela hangi konuyu çalışıyorsun? Konu tekrarı sonra çalışıyorsun. Bugatti iyi bir taktik. Aferin Ali Varan. Kendin yaptıysan bravo. Şimdi yeni bir soruyla beraberiz. Hadi bakalım, yine bekliyorum cevaplarınızı. Ben soruyu okuyana kadar büyük ihtimalle siz çözersiniz. Yer tamlayıcısı ED'den eklerini alarak yönelme, bulunma ve ayrılma ifade eden cümle ögesidir demiş. Yer tamlayıcısının diğeri neydi? Tabii ki de dolaylı tümleçti. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ED'den eklerinden biri aldığı halde yer tamlayıcısı görevinde kullanılmamış bir sözcük vardır? Yani diyor ki bu eklerden birini alsın ama dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı olmasın diyor. C var, A var. Bakalım bir cevabımız neymiş? Geçen aylarda bu okulu ziyaret etmiştik. Şimdi daha Ekim burada. Demek ki ben bu ögeye bakacağım. Ne ögesi diye. Bu okulu ziyaret etmiştik. Ne zaman sorusunu soruyorum. Ne zaman sorusu bana hangi ögeyi verirdi arkadaşlar? Ne zaman sorusu? Bekliyorum cevabınızı. Ne zaman sorusu bana hangi ögeyi verirdi? Evet, tabii ki de Fadik. Aynen öyle. O zaman geçen aylarda ögesi benim zaten neyim oluyor? Otomatik olarak zarf tümlecim oluyor. Zaten cevabı ilk şıkka koymuşuz. Otomatik olarak Adana olacak. Zihninde canlandırıyordu bütün öyküyü. Nerede canlandırıyordu diye sorduğumda zihninde, bu benim dolaylı tümlecim. Sessizce yanındaki adama yaklaştı. Kime diye soruyorum. Yanındaki adama cevabını aldım. Burada A yönelme hal ekim var. Bu da benim dolaylı tümlecim. Bahçesinden sürekli kiraz topluyorduk. Nereden topluyorduk diye sordum. Bahçesinden. Bu da nedir? Ayrılma hal ekini almıştır arkadaşlar. Yine aynı şekilde dolaylı tümlecim. A diyenleri tebrik ederim. Evet Ali Baran, sen bugün birazcık iyisin, formundasın. Öyle mi diyorsun Bugatti? Kolay mı gerçekten? Hadi bakalım yeni sorumuz. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisi sadece temel ögelerden oluşmuştur? Bizim temel ögelerimiz nelerdi? Bir tane özne, bir tane yüklem de. Diğer ögelerimiz, yani geriye kalan dolaylı tümleç, zarf tümleci, nesne, biz bunları ne diyorduk? Biz bunlara yardımcı ögeler diyorduk arkadaşlar. Bakalım cevaplar gelmeye başlasın yavaş yavaş.
Bir motor beni büyük şehirlere götürmüştü. Götürmüştü benim neyim? Yüklemim. Nereye götürmüştü? Büyük şehirlere cevabını aldım. Ben burada dolaylı tümleç buldum. Dolaylı tümleç bir yardımcı ögedir. Adana'yı eledim. O zamanlar Cumhuriyet'in ilk yıllarıydı. Cumhuriyet'in ilk yıllarıydı bir tamlamadır arkadaşlar. Bir isim tamlamasıdır. Bu yüzden bunun tamamını bir yüklem yani bir öge olarak kabul ediyorum. Çünkü neden? Biz tamlamaları ortadan ikiye ayıramayız öge bulurken. Bunun tamamına ne dedik? Tabii ki de yüklem dedik. Peki Cumhuriyet'in ilk yılları olan kim ya da neydi sorusunu sorduğumda tabii ki de o zamanlar cevabını alıyorum. Şimdi burada bu benim tabii ki de öznem. Çünkü hangi soruyu sordum? Kim ya da ne sorusunu sordum. Ama buradaki zaman kelimesine aldanıp da siz buna zarf tümleci derseniz o zaman bu cümledeki kandırmacaya kapılmış olursunuz. Ne yapmayacağız? Bu zaman kelimesini görünce direkt olarak zarf tümleci deyip üzerine atlamayacağız. Zaten ne bulduk biz burada? Özne artı yüklem bulduk. Yani temel ögelerimizden oluşan cümleyi bulmuş olduk arkadaşlar. Bravo, B diyenleri tebrik ederim. Merhaba Cemre, hoş geldin sen de. Bayağı herkes cevabı bulmuş. Samet bulmuş, Ali Baran Elmas bulmuş. Tebrik ederim. Hakan da bulduğuna göre devam edebiliriz. Buyurunuz yeni sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinin altı çizili sözcük yapılan işten etkileneni bildirir? Yapılan işten etkilenenden kastı neymiş bakalım, yukarıyı bir okuyalım. Özne bir cümlede işi yapansa işten etkilenen de kimmiş? Nesneymiş arkadaşlar. Cümlede yapılan işten etkileneni belirtirmiş. Demek ki biz de buradan yapılan işten etkilenen derken kimi istiyor? Tabii ki de nesneyi istiyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Bize burada örnek vermiş. Çiçekleri suladı dediğimizde burada zaten i ekinden hemen neyi anlayabilirsiniz? Belirtili nesne olduğunu anlayabilirsiniz. Çiçekler açtı. Açan kim diye sorduğumda buradaki çiçekler kelimesinde direkt olarak özne olduğunu anlayabilirsiniz. A geldi, D diyenler var. Bir bakalım, kontrol edelim. Bir sürü A gelmiş. D diyen de var. Kafalar biraz karıştı bu soruda demek ki. Ağaçlar sel sularına dayanamadı. Dayanamadı benim neyim? Yüklemim. Dayanamayan kim diye sorduğumda burada ağaçlar cevabını alıyorum. Bu benim öznem arkadaşlar. Yağmur aralıksız saatlerce yağdı. Yağan kim ya da ne diye sorduğumda tabii ki de yağmur cevabını alıyorum. Ne dedim az önce? Tabii ki de. <laughs> Yağmur cevabını alıyorum. O yüzden tabii ki de bu da benim neyim? Öznem. Sel suları bütün meydanı kapladı. Kaplayan kim ya da ne diye özne sorularımı sorduğumda yine sel suları cevabını aldığım için bu yine benim aynı şekilde öznem oluyor. Dereyi belediye ekipleri ıslah etti. Islah eden kim arkadaşlar? Belediye ekipleri. Burada kim ya da ne sorusunu sorduğumda aldığım cevap belediye ekipleri olduğu için Burası benim tabii ki de öznem olacak. Peki dereyi nedir? Neyi ıslah etti? Yani neyi sorusunu sorduğumuzda bakın sondaki i harfi bize neyi verecekti? Tabii ki de nesneyi. Hatta kelimelerin sonunda da i harfini görürseniz direkt olarak ne diyebilirdiniz? Belirtili nesne diyebilirdiniz. Çünkü bizim i ekimiz neydi? Belirtme hal ekimizi, değil mi? O yüzden cevabımız tabii ki de ne olmalı? Denizli olmalı. Adımı okuyun. Ahmet Yasir Tatlı. Neden A dediniz? Nasıl D? Şimdi şöyle. Dereyi belediye ekipleri ıslah etti. Islah etti benim neyim arkadaşlar? Benim yüklemim. Yüklemi buldum. Şimdi ben özneyi bulmak için yükleme hangi soruyu soruyordum? Bir kim sorusunu soruyordum. Bir de ne sorusunu soruyordum. Islah eden kim? Yani eylemi yapan kim bu cümlede? Tabii ki de belediye ekipleri. O zaman benim öznem burası olmalı. Peki altı çizili sözcüğe bakarsak bu benim neyim olacak? Islah etti. Peki neyi ıslah etti diye soruyorum. Neyi sorusu bana belirtili nesne verirdi arkadaşlar. O zaman burada dereyi kelimesi de benim neyim olacak? Tabii ki de belirtili nesnem olacak. Cevabımız Denizli. Aynen öyle. Çünkü bizden nesneyi istiyordu. Teşekkür ederim. Selam Akın, hoş geldin. Merhaba Ceren. Sen de hoş geldin. Ceren'i burada çok göremiyoruz. Yani ara sıra katılıyor. Keşke hep gelse ama. Rica ederim Aynur, ne demek. Süper. Ahmet süper. Buğra Hoca'nın demek ki size etkisi bayağı olmuş. Hadi bakalım yeni sorudayız. <clears throat> Altay hoş geldin sen de. Taha hoş geldin. İki gözümün çiçeği. Yazmıyorsun çok fazla. Peki ben göremeyince gelmiyorsun zannetmiştim. Hadi bakalım yeni soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf tümleci cümleye durum anlamı katmıştır? Biliyorsunuz zarf tümlecinin iki tane görevi vardı. Bir tane durum anlamı vardı. Bir tane de zaman anlamı vardı. Zaman anlamını bulmak için yükleme ne zaman sorusunu soruyorduk. Durum anlamını bulmak için de nasıl sorusunu soruyorduk. Peki bakalım burada hangi zarf tümleci bize neyi verecek? Durum anlamını verecek. B'ler yağıyor galiba yağmur gibi. Herkes bildi sanırım soruyu. Sabahın erken saatlerinde yola koyulduk. Ne zaman yola koyulduk? Sabahın erken saatlerinde. Ne zaman sorusunu sorduğum için bana zaman anlamı verir. Eledim. Kaldırım taşlarını saya saya ilerliyordu. İlerliyordu benim yüklemim. Nasıl ilerliyordu? Yani durum bildiren soruyu sordum. Kaldırım taşlarını saya saya ilerliyordu. Bu da benim neyim? Durum bildiren zarf tümlecim arkadaşlar. Cevabımız Bursa'ydı. Isınıyor. Ne zaman ısınıyor? İlk yazın başlarında zaman bildirir. Bu akşam Vade Caz konseri olacak. Ne zaman olacak? Bu akşam cevabını aldığımız için. Tabii ki bu da ne bildirecek? Zaman bildirecek.
Zamanda hep akşam, gece, sabah, hafta yaparken gibi sözcükler var. Evet, çünkü otomatik olarak ne zaman sorusuna cevap vermesi gerekiyorsa bir zaman kullanması gerekiyor. Yani ya saat verecektir ya da akşam, sabah, gece, gündüz gibi tabirler kullanacaktır. Tebrik ederim size. Bravo. Devam edelim bakalım. Ögeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Burada neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bazı tamlamaların ve birleşik fiillerin hiçbir zaman iki ayrı öge olarak kabul edilmediğine dikkat etmeniz gerekiyor. Ahmet Yasir aferin. Aferin. <laughs> 38 kişi var, 19 like var. Ayıp. Bence de ayıp. 38 kişiden bence 40 tane like gelir.
Net gelir bu arada.
40 tane gelir evet. D diyen var, C diyen var, A diyen var. Çok karışık ortalık. Bakalım ya. Sanat müziği dinleyenler insanlara iyi davranıyormuş. Davranıyormuş benim yüklemim. Nasıl davranıyormuş? İyi. Zarf tümleci kime davranıyormuş? İnsanlara dolaylı tümleç. Kim davranıyormuş? Sanat müziği dinleyenler. Özne. Burada herhangi bir yanlışlığımız yok. Bunu eledik. Devam edelim. Arabanın vergi borcunu ilk fırsatta ödeyecekti. Ödeyecekti benim neyim? Yüklemim. Ne zaman ödeyecekti? İlk fırsatta. O zaman bu benim neyim olacak? Tabii ki de zarf tümlecim olacak. Peki neyi ödeyecekti? Arabanın vergi borcunu zaten şurada U belirtme halekini gördüm. Hemen belirtili nesneyi ne yapıyorum? Yapıştırıyorum buraya. Servet abi İlayda Hoca'ya söylesene 38 kişiden 40 like nasıl geliyor? Gelir gelir. 38 kişiden 40 like gelmez mi?
Gelir.
Gelir. Devam edelim. Evine barkına sahip çıkmayan bir adama ben de sahip çıkmam. Sahip çıkmayan kim? Ben. Burada benim öznem. Sahip çıkmam neyim oluyor? Tabii ki de yüklemim oluyor. Peki kime sahip çıkmam? Evine barkına sahip çıkmayan bir adama. Burası tamamen nedir arkadaşlar? Benim sıfat tamlamamdır. O yüzden buranın tamamına ben ne demeliyim? Dolaylı tümleç demeliyim. Burası bir tamlama olduğu için komple bir şekilde tabii ki de bunu ne yapamazsınız? Ayıramazsınız. Bu öğretmenin hakkını vermeliyiz. Evet, sıfat tamlaması var Fadik. Aynen öyle. O yüzden cevabımız Ceyhan. B şıkkının öznesi o mu olacak? Sahip çıkmam. Sahip çıkmayan kim? Ben. Burası benim neyim? Burası benim öznem. Hangisinin B'nin mi sormuştunuz? Bakalım B'ye de. Arabanın vergi borcunu ilk fırsatta ödeyecekti. Ödeyecek olan kim? O. Yani burada benim neyim var? Gizli öznem var. Tamam mı?
İnanmıştık yüklemim. Nasıl inanmıştık? Yürekten. Burada nasıl sorusunu soruyorsunuz arkadaşlar. Nasıl inanmıştık? Yürekten inanmıştık. Tabii ki de zarf tümleci. Tamam mıyız? Evet, aynen öyle. Zarf tamlayıcısı. Evet. Çünkü nasıl sorusunu sorduk. Bu yüzden zarf tamlayıcısı. İyiyiz, bayağı iyiyiz. Süper. Anlıyoruz soruları. Devam edelim. Bu cümlenin ögelerinin doğru sıralanışını soruyor bize. Yani cümleyi ögelerine ayıracağız. Adım İlayda. Yeni izleyicinizim. Süper. Evet, dolaylı tümleç değildi. Oradaki yürekten zarf tamlayıcısıydı. Aynen öyle. Hadi bakalım şimdi bunu ayıralım. Güneş sisteminin uzak bölgelerinde bulunan gaz devi diyebileceğimiz gezegenlerin çoğunda elverişsiz hava şartları hüküm sürüyor. Hüküm sürmek bizim birleşik fiilimiz olduğu için tamamını yüklem olarak alacağız. Peki nerede hüküm sürüyor? Güneş sisteminin uzak bölgelerinde bulunan gaz devi diyebileceğimiz gezegenlerin çoğunda. Buraya kadar benim komple neyim olmalı arkadaşlar? Tabii ki de dolaylı tümlecim olmalı. Çünkü neden? Ben yükleme nerede sorusunu sordum. Nerede sorusunun cevabı bana neyi verecek? Dolaylı tümleci verecek. Peki ne hüküm soruyor diye sordum. Yani özne sorumu sordum. Elverişsiz hava şartları cevabını alıyorum. O zaman ne sorusunun cevabı tabii ki de bana neyi verecektir? Özneyi verecektir. Evet. O zaman ne bulduk şimdi? Dolaylı tümleç bulduk. Artı özne bulduk. Artı yüklem bulduk. O zaman tabii ki de B diyenler doğru söylediler. Peki neden D dedik? Buraya neden nesne dediniz arkadaşlar? Hüküm süren kim diye sordum ya da ne diye sordum. Kim ve ne sorusunun cevabı bana özneyi verirdi. Elverişsiz hava şartları hüküm sürüyor. O yüzden tabii ki de burası özne olacak. Evet, cevabımız Bursa gençler. Var mı sıkıntı? Tamam, sıkıntı yoksa devam ediyorum. <clears throat> Evet, şimdi geldik. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögeler ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır? Diyor ki söz öbekleri oluşturulabilir diyor cümlelerde. Cümlenin ögeleri bulunurken söz öbekleri parçalanamazmış. Yani diyor ki birleşik fiilleri ve sıfat tamlamalarını, isim tamlamalarını bir bütün olarak alın, ayırmayın ögeleri bulurken. Hocam söyleyin, like atsınlar, rekor geliyor. Hadi bakalım söylüyorum, rekor bekliyoruz. Çabuk koşun.
Hadi çözelim sorumuzu. Yanlış olan, yanlış ayrılan cümleyi bulacağız. <clears throat> D geldi bir tane. Mavi gözleri korkudan büyümüştü. Büyüyen ne? Tabii ki de mavi gözleri. Bu benim neyim? Öznem. Neden büyümüştü? Korkudan büyümüştü. Burası da benim zarf tümlecim. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Adana'yı eledik. Şimdi geldik, saçın beyaz tellerini koparıyordu. Koparıyordu benim yüklemim. Neyi koparıyordu diye sorduk. Saçının beyaz tellerine, tabii ki de belirtili nesnemiz. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Bursa'yı da eledim arkadaşlar. Rıhtıma yanaşan vapurun sesi ürkütücüydü. Ürkütücüydü benim neyim? Yüklemim. Peki ürkütücü olan ne? Rıhtıma yanaşan vapurun sesi. Bu da benim neyim? Tabii ki de öznem arkadaşlar. Şimdi geldik neye? Son şıkkımıza. Zaten ilk üç şıkkı elediğimize göre bir tane doğru cevabımız kaldı. Sahilde bir aşağı bir yukarı dolaşanları seyre daldım. Arkadaşlar burada seyre daldım birleşik fiildir. Ve siz cümlenin ögelerini ayırırken bir cümleyi birleşik fiilleri ayrı ayrı iki öge olarak alamazsınız. Bir bütün olarak almak zorundasınız. Yani burası komple nedir? Benim yüklemimdir. Yani burada bir yanlışlık yapılmıştır diyoruz arkadaşlar. <laughs> Özel ders veriyor muyum? İki şık arasında kaldığımızda ne yapmamız gerekiyor? Yani şöyle, bildiğiniz ögeleri bulun. Bildiğiniz ögelere yükleme, bildiğiniz soruları sorun. Eğer devamı gelmiyorsa boş bırakmanız gerekebilir. Peki bakalım, buraya kadardı dersimiz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Gayet verimliydi. Herkesin verdiği cevaplar da doğruydu. Çok seviyorum sizi. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.